CHP'li Vekilden EYT açıklaması: İktidar ölümü gösterip sıtmaya kul etme derdinde. Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Ayhan Barut, EYT konusunda iktidardan gelen açıklamaları değerlendirdi. Barut, “Ölümü gösterip sıtmaya kul etme gibi bir kayıkçı dövüşü içerisinde bulunuyorlar.” dedi. CHP Adana Milletvekili Ayhan Barut, EYT konusunda iktidarla ilgili şunları söyledi: “Şu anda iktidarın açıklamalarını oyalama taktiği olarak görüyorum. EYT'lilerin bir siyaseti yok. Ama sanki iktidar tarafından EYT'lileri bölme parçalama taktiği var. Öyle görünüyor. Bizim herhangi bir siyasi amacımız yok. Biz sadece doğru ve dürüst bir şekilde bu iş çözülsün istiyoruz. Biz diyoruz ki meclise yasa getirin, oylayalım, bitsin. Biz eğer öyle bir siyaset gütsek çıkar deriz ki kardeşim kalsın, bunlar çıkarmasın, biz çıkaralım. Ama getirin çıkaralım diyoruz. Bugünlerde emeklilikte yaşa takılanlar gündeme geldiğinde bir kısmı çözüm getirileceğinin altını çiziyor. Bu işi gelenek haline, alışkanlık haline getirdiler. Birisi net bir şekilde sorunu çözeceğiz diyor, birisi kısmi çözeceğiz diyor. Yani böyle ölümü gösterip sıtmaya kul etme gibi bir kayıkçı dövüşü içerisinde bulunuyorlar. Bu doğru bir şey değil. Geneli kapsayan bir düzenleme olması gerekiyor. Emeklilikte yaşa takılanlar bir hakkı istiyorlar. Erken emeklilik değil, ellerinden alınan hakkının geri verilmesini istiyorlar şeklinde açıklama yaptı.